Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümünde daha sizlerin huzurundayız. Umarım iyisinizdir. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. KVP alt tire pusu Cüneyt'in hesabındayız. Bu arada kendisine çok teşekkürler. Bir önceki gün yayında inanılmaz bağış attı bize. Allah razı olsun kardeşimizden diyoruz. Ve bak yayında da alev alevdi. Burada da alev alev kadrosu. 3180 kolektif güç var. Ne kadar fazla Showtime var be. Arkası alevli Showtime. Sağ tarafta Saka'sı, solda Vinicius'u, Mbappe, Bellingham. Bu dörtlü beni korkutur. Net söyleyeyim, korkutur. Arkada Ruben Neves var. Yanında Zakaria var. Yani Ruben Neves bir tık böyle ağır bir oyuncu. Zakaria'nın hızıyla belki orayı okeyleyebilir. Onun dışında Virgil van Dijk var, Hernandez var, Donnarumma var, White var. Hakikaten sağlam. Peki burada yedeklerde Foden var. Şimdi şöyle bir durum var. Foden'ı var. Evet, Nico Williams'ı var. Son Heung-min, Salah var. Lautaro Martinez, Haaland var. Valverde var. Bu arada şey diye düşünüyorum. Full destansı, daha doğrusu full showtime bir kadro kurulabilir mi diye. Şimdi Saka ve Vinicius, Mbappe üçlüsü çok hızlı. Bu arada oyuna sonradan sokabileceği Foden, işte Chiesa'sı, Son Heung-min'i, Salah'ı, Haaland'ı gibi birçok oyuncusu var. Bir şey söyleyeyim mi? Net ama net çok iyi bir kadro. Bana göre tek bir eksik var. O da ilk 11'de kesinlikle Rudiger'i burada ilk 11'e alabilirsin dostum. Rudiger çok sağlam bir oyuncudur. 99 rating kartı bile bana göre çok iş yapacaktır. Cüneyt'e buradan selam gönderiyoruz. Kadrosu alev alev yanıyor. İsterseniz bir sonraki kadroya geçelim. Rehis 41 diyor ki ben birinci klasmanın müdavimiyim. Ben birinci klasmana tek kolumla, tek elimle, tek gözümle gözümü bağlasan çıkarım diyor yani. Ama kardeşim gözünü seveyim, bu nasıl bir diziliş? 3142 kolektif güç var. Pirlo bayağı eski Pirlo. Bu Pirlo bu arada gerçekten iş yapmaz bana göre. Defans hattında 5-2-3 ben de oynadığım oluyor. Fena değil, iyi bir taktik. İleri hattı çok güçlü. Roberto Baggio, Messi ve Mbappe üçlüsü. Evet, Mbappe oyunun hediye verdiği bir kart ama ne olursa olsun hala o Mbappe kartı bile oyunda iş yapıyor. Şöyle yedeklere de bakalım. Ya şey yapmış, hızlı oyunculardan kurmuş özellikle ileri hattını. Mesela Haaland var, burada Van Nistelrooy var, bu tarz oyuncular var ama o bunları mesela Griezmann falan, Pires de var. Sonradan oyuna sokabileceği oyuncular da var. Sadece merak ediyorum, dakikayı alıntılarak yazarsa bek adamlarına ofansif veriyor mu vermiyor mu çok merak ettim. Bu arada ikinci bir ben olsam ne yapardım da Pirlo'nun yerine ben burada eğer ki yükselişte ya nötr olduğu takdirde ben orada Lobotka'yı alırdım. Lobotka bana göre bu Pirlo'dan daha iyi bir oyuncu. Vurduğun gol olsun. Vallahi iyi bir set çekmişsin. Xabi Alonso'yla vallahi adam sistemini oturtmuş. Bayağı iyi. Birinci klasmana da çıkıyor. Bize buradan herhangi bir komut vermek yakışmaz. Berat 213.70'i kontrol edeceğiz şimdi. 3152 kolektif güç var.
Oyuna son gelen Morientes'i bulmuş. İki tane gizli forvet koymuş. Bunlardan bir tanesi Fernando Torres, bir tanesi de Forlan. Xabi Alonso ile iki ofansif orta saha ve 3 forvet oynanıyorsa açık bir diziliştir bu. Özellikle sol beki ve sağ beki de hücumcu oyuncular arkadaşlar. Ve Scholes'u da gördüğünüz gibi göbek orta saha kullanmış. Yani aslında ben ne yapayım ne edeyim, dakikalar zaten az. Zaten defans yapılmıyor bak. Bak rahatlıkla düşüncesini biliyorum. Zaten defans yapılmıyor. Bari hücum yaparak maçı kazanmaya çalışalım demiş. Doğruysa yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Yedekleri de şöyle bir kontrol edelim. Yedeklerde baktığımızda birazcık başı ağrıyan ve susmamızı isteyen Romario var gördüğünüz gibi. Van der Vaart var, Denilson var, Neymar var, Maradona var, Irwin var, Saka var. Vinicius Junior var, Messi'si, Haaland'ı. Ben net bir şey söyleyeyim mi? Bu kadroyu ciddi anlamda çok beğendim. Oyuna sonradan da sokabileceği bayağı iyi oyuncular var. Bence bayağı iyi bir hesap. Maşallah diyoruz ve bir sonraki hesaba geçiyoruz. 34 alt dire Skender diyor. Yani onda bir şey yok. Kah birinci klasmanda oluyorum, kah ikinci klasmanda, bu kimseyi ilgilendirmez diyor kardeşimiz. 3179 kolektif güç var. Ama bir şey söyleyeyim, kadroda gruplaşmalar, küsmeler var gibi. Baksana bazı oyuncular takımdan çok uzakta. Nasıl espri, bok gibiydi. Dostlar Roberto Carlos ve Pires'i ileri koymuş. Roberto Carlos'a büyük ihtimal orta açacak. Santrfor'da 98'lik Thuram da iyi kafa vurabiliyor. Ve yanında da Morientes'i bulmuş. Morientes de 102 rating olarak fulllemiş. Arkalarında da boşluk kollayan Cruyff var. Şimdi sol beki ve sağ beki de açmış kenarı. Ben çok fazla bu oyun sistemini beğenmiyorum. Sağ beki ve sol beki ya da kanatları inanılmaz cayır cayır böyle açmanın, ama demek ki var bir bildiği ve yapıyor. Adam birinci klasman görmüş rahatlıkla. Beckenbauer defansif orta sahada, stoperde bu arada Cannavaro gibi çok çok iyi bir oyuncu var. Hatta takımın en yüksek reytingli oyuncusu, en yüksek reytingli ikinci oyuncusunda Cruyff olduğu görünüyor. Yedeklere baktığımızda tabii ilk 11 için konuşmuştum. Takımın en yüksek reytingli oyuncularından biri diyebiliriz. Çünkü Bellingham gördüğünüz gibi 106 reyting, 105'lik Messi var burada. Havertz falan var. Van Nistelrooy var. Yani Thuram okey ama Thuram 98'lik Thuram'dansa ben oraya Van Nistelrooy'la başlarım. Yani Van Nistelrooy, Morientes, özellikle de Carlos ve Pires de orta açılıyor. Çok belli, Pires'in de iyi ortaları var çünkü. O yüzden sağ kanat basılmış. Bence Thuram'ın yerine Van Nistelrooy'u alırdım. Biliyorsunuz reyting takıntım olduğu için değil ama bence bu Van Nistelrooy bu Thuram'dan daha büyüktür. İyi yani, büyük, daha iyi anlamda, yani iyi, daha iyi yani. PES TR Fansu'yu kontrol ediyoruz. Hemen baktığımızda burada da oyuncular birbirine çok yakın. Ya inanılmaz bir kardeşlik var bu kadroda arkadaşlar. Menajeri Boss'u değil ama gördüğünüz gibi hızlı kontrol atarak 3-1-2-4 oynuyor. 3 stoper birbirine çok yakın. White, Beckenbauer ve De Ligt üçlüsü var. Oyuna özellikle yani geri üçlü komple Joshua Kimmich'te hediye verilen karttan. Geri dörtlü bir şey söyleyeyim mi? Hepsi <laughs> anasını satayım gittikçe yukarı çıktıkça hep oyunun hediye verdiği kartlar.
Babacım hiç mi para yatırmadın ya, maşallah diyoruz. Oyunun hep hediye verdiği kartlar, 1-2 Player of the Week falan açmış. Hepsi gördüğünüz gibi yani çok fazla rahatlıkla alınabilecek. Hatta gördüğünüz gibi Rummenigge, Messi, Neymar, Alphonso Davies, Arnold, yani bütün Ruben Neves, bütün ama bütün hediye kartları almış, maşallah diyoruz. Ve demek ki bunları alarak 3100'ün üzerinde rahatlıkla olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadro için çok fazla söylenecek bir şey yok açıkçası. Yani demek ki iyi oynuyor ki ve bu taktiği benimsemiş ki şey, bu tarz durumlarda benim tek bir söyleyebileceğim bir şey var. 3 santrfor arkalarında 2 tane de ofansif orta saha bazen ileri kaçmakta zorlanılıyor. Bu kadar fazla hücumcun varsa bence bir de sağ açık koyularak 4 forvet arkalarında 2 ofansif orta saha bence yapılabilir. En azından daha geniş bir şekilde alırsan hani ofansif orta saha oyuncuları boşluk bularak daha iyi pozisyonlar bulur diye tavsiye ederim. Ama tabii ki de kurulu bir düzenin var ve bu düzen iyi ilerliyorsa aynı şekilde devam. Beşiktaş JK birinci klasman bu arada, oy. Hemen alta süper chat bırakıyorsun dostum. 3228 kolektif gücün varsa eğer ki süper chat bırakmazsan ayıp edersin. Hemen orada bir süper chat ya da gece 12'de yayınımıza gelip 5 tane üyelik 50 TL yapıyor. Bize yani gözünü seveyim ya. Bu ne? 3228 kolektif güç. Oyuna son gelen bütün oyuncular ve çift bossların hepsini koymuş. Bu arada 3228 kolektif güç var. Wow falan diyebilirsiniz. Evet, wow'luk kadro, hiçbir problem yok ama sabah 8'de attığım videoya bir göz gezdirin bu videodan sonra. Eğer buna wow diyorsanız sabah 8'deki video kör olursunuz arkadaşlar. Net söyleyeyim size. Hemen şöyle Xabi Alonso'yu da gördük. Ronaldinho, Dennis Bergkamp. Ya bir şey söyleyeceğim. Dennis Bergkamp seviyor olabilirsiniz ama bu kadroda sanki Dennis Bergkamp biraz geri planda kalıyor gibi. Yedeklere baktığımızda yedeklerde 106'lık Bellingham var. 104'lük Deco var. Ne bileyim Hunes var mesela, ben olsam orada Hunes'ı koyarım. Özellikle gizli forvette yani Ronaldinho'yu buraya çekip Hunes'u da buraya koyarsak en azından bombayı da kullanabilirsin. Şahsi fikrim ama demek ki adam Dennis Bergkamp'tan memnun. Cantona falan var. Gece 12'deki yerimize geldiyseniz bilirsiniz. Cantona'yı deli gibi oynatıyoruz. Cantona inanılmaz bir oyuncu. Gerçekten vurduğu her şut çok etkili oluyor. Maşallah diyoruz. Kalecisinden tutun bütün şutlarıyla inanılmaz bir hesap. Şu ana kadarki net söyleyeyim videodaki en iyi kolektif güç zaten bu. Bakalım daha ileri gelecek mi, birlikte kontrol edeceğiz. Yiğit Olar Spor bakıyoruz. 3081 kolektif güç var. Osimhen çıkarılmış. Mbappe var. Sol tarafta Vinicius, sağ tarafta oyunun hediye verdiği Messi ve oyunun hediye verdiği Ribery ile devam ediyoruz.
Rice var. Defans hattı da fena değil. Güzel. Bir çok belli ki para yatırılmamış bir hesap. Para yatırılmamış bir hesaba göre iyi. Iniesta'sı da var. Çok güzel. En azından Vinicius yorulduğunda Iniesta ve Foden gibi sonradan oyuna sokabileceği oyuncular var. Hatta Palmer'la da Ribery'i yedekleyebilir. Bir tane uzun forvet, bir tane de Mbappe hızlı bir sprinter bir adam koymuş. Gerçekten yapabileceği imkanlara göre en iyi kadroyu bana göre kurmuş. Ben bu kardeşimizle ilgili herhangi bir şey diyemem. Yani bir önceki kadrodan sonra tabii biraz böyle göz korneamızda bir hasar oluştu. Ama vurduğun gol olsun kardeşim. Kral Adam 229. Bu kadar 229'dan kral adam var mıymış ya? 3151 kolektif güç. Görüyorsunuz ki 3151 de fena bir kolektif güç değildir arkadaşlar. Şöyle yedeklere de baktığımızda fena bir kadro değil. 3 stoper 1 bek yapmış. E-sporcuların genelde kullandığı bir şey. Santrfor'da 2 tane kısa sprinter, bir tane de uzun pivot bir forvet gibi koymuş. Arkalarında Griezmann ve Bellingham'ı ters ayak oynatmış. Defansı komple beşli geride tutuyor. 5 adamla da hücum yapıyor gibi gördüm. Fena değil yedekleri ve bakıldığında hani belki de sonradan oyuna sokmaya hani daha da açılmak için belki Denilson falan kanat yapılarak Vinicius falan da eklenebilir. Ama gayet iyi bir kadrosu var. 3151 kolektif güce göre de bence gayet de iyi kurmuş diye düşünüyorum dostlar. Valla iyi kadro, ben beğendim maşallah. Angelo Custade. Hemen bakalım Angelo Custade'ye. 3129 5-2-3 ama top çevirmeyle oynuyor. Fena değil. Top çevirmede bu arada eğer santrforları okey iki yana açarsan elbette ki çok aşırı kanada gitmeyecektir ama yine de hasbelkader biraz gider. O yüzden top çevirme oynandığı için bence santrforları biraz daha içeri almakta fayda var diye düşünüyorum ki bek adamlarının koridorunu açsın. Çünkü bekleri çıkardığı çok belli. Bir tarafta ofansif Cafu, bir tarafta ofansif Alexander Arnold var. Yedeklere de şöyle baktığımızda oyunun hediye verdiği kartların hemen hemen hepsini bulmuş. Maşallah diyoruz. Messi'sinden, Iniesta'sından, Neymar'ından, Mbappe'si falan, Leroy Sané'sinden ve ilk 11'de de bu kartlar var. Sadece stoperde 98'lik stoper birazcık benim orada gözüme battı. Ne yalan söyleyeyim, hani ne kadar iş yapıyor bilmiyorum ya da memnun musun ama bir tık sanki bir stopere ihtiyaç var gibi. Onun dışında kadro cayır cayır benim hoşuma gitti. 100 My Club'a satılık. Ya babacım nasıl bir reklamdır bu ya. Adam 100 My Club, pardon 1000'e değil mi? 1000'e satılık. 100'e değil ya, çok özür dilerim. 1000'e satılık. 100 My Club'a niye satsın çünkü? 1000 My Club'a 3146 kolektif güç var gördüğünüz gibi. Bayağı da oyunun hediye verdiği kartlarla falan bayağı da cayır cayır yapmış ha. 3146 kolektif güç var. Bu arada bence 1000 My Club parası zaten harcamıştır bu hesaba ya. Acaba parasını geri mi almak, geri mi kazanmak istiyor? 1000 My Club parası ne kadar yapıyordu ki ya? Allah Allah. Vay arkadaş. 3146 kolektif güç.
Wesley Sneijder'i Guti ters ayakla oynatıyor. Harry Kane ve Fernando Torres var. Güzel, keyifli bir kadro. Menajeri de boostlamış. Çok güzel. Vurduğun gol olsun diyoruz. Dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok sağ olun. Yani takipçi kadroları gelecek. Takipçi kadrolarını boşalttığımda sizlere bugün de doğru bugün de boşaltayım ya, bir göstereyim size. Dostlarım, buna PT yedek, gördüğünüz gibi hepsi büyük harflerle buna yazabilirsiniz. Neye boşalttım? 3-4 tane daha hesap vardı. Onlar tekrardan attıkları için onlara bakmaktansa direkt sıfırladım. PT yedek, hepsi büyük harf ve bitişik. Yani PES Türkiye'nin yedek kadro baktığı hesap olarak bakabilirsiniz. Buraya kendinizin şeyini gönderebilirsiniz. Şeyini de göndermeyin. Şeyinizi de görmeyin de kadronuzu gönderin, ona bakarız. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.